yirmi bir yaşındaki genç on bir yıl önce abisini öldürdüğünü iddia ettiği zanlının cezaevinden çıktığını öğrenince soluğu Düzce'de aldı. Ve bir sağlık merkezi önünde ağabeyime selam söyle deyip kurşun yağdırdı. İşte o cinayet anı.
Sağlık merkezi önünde öldürdü, kaçarken üç taksi değiştirdi. Saklandığı tuvalette yakalandı. Cinayet anını Düzce'de kameralar kaydetti. yirmi bir yaşındaki Yusuf Tanrıverdi, sırt çantasıyla sokakta oynayan çocukların yanından geçti. Hedefinde arabasının yanında sağlık merkezindeki ailesini bekleyen Ahmet Karabulut vardı. Tabancasını çıkarıp peş peşe tetiğe bastı. O anlarda sokakta olanlar korku içinde kaçıştı. Kimse ne yapacağını bilemedi. Kurşunların hedefi olan Karabulut hastaneye kaldırılsa da kurtarılamadı. Olay yerinden koşarak kaçan saldırgan üç taksi değiştirdi. Yine de ekiplerden kurtulamadı. En son saklandığı tuvalette yakalanarak gözaltına alındı. İfadesinde Karabulut'un on bir yıl önce ağabeyini öldürdüğünü, cezaevinden tahliye olur olmaz intikam için cinayeti işlediğini söyledi.